Evet, Z eksi yüz kırk dört ve X otuz iki olması gerekiyordu. Bakalım, eksi yüz kırk dört için bu tarafa gideceğiz. Eksi yüz kırk dörde geldik. Sonra X otuz iki olacaktı. Çok güzel aptal aptal ağaçlara denk geldik. Balta da yok yanımda. Yani şöyle yapalım. Evet, şu ağacı falan temizleyeyim. Biraz da merdiven yapmam lazım aşağı inince yukarı çıkmak için. Bunları yapıp geri geleceğim. Evet, geldim. X otuz iki Z yüz eksi yüz kırk dört. Yani buradan kazmaya başlıyorum. Haritanın dibine kadar kazacağım. Tabii böyle yapmamam gerekiyor. Siz de böyle şeyler yapmayın demiştim ama ee, yani böyle yapmayın derken dibe doğru böyle kazmamak gerekiyor. Ama şu anda hani şeyle uğraşamayacağım açıkçası. O yüzden kusura bakmayın. Aa, burada bir delik var. Neyse, şöyle yapalım. Heh. İşte buradan Bedrock'a kadar indikten sonra, e, o alanı genişleteceğim. Bu arada merdiven koyarken, e, birer tane boşluk bıraksanız bile çıkabiliyorsunuz diyorlar. En azından önceki yamalarda da, yani önceki versiyonlarda oyun öyle diyorlardı. Hala da diyorlar sanırım. Ama ben ne önceki versiyonda ne bu, bu versiyonda asla o şekilde çıkmayı beceremedim. Her zaman takılıyor adamım. Ama videolarda gördüm öyle çıkıldığını. Yani anlam veremedim niye benimki çıkamıyordu, <laughs> adamlar çıkabiliyor. Ee, çıkabilecek olursanız tasarruf sağlar. Kapı çaldı, <laughs> geliyorum biraz. Evet, zaman zaman gider inerken aşağı, e, mağaralar bulabilirsiniz. Şimdi ben mağaralara dikkat, hani zaman kaybetmemek için şu anda pas geçtim orayı. E, şöyle bir şey dikkat etmeniz gerekiyor indiğiniz zaman. Alanı açacaksınız ama şimdi bir chunk'ta spawn olabilecek mob sayısı belli. Pasif ve, e, düşman şey mob olarak.
E, bu yüzden dikkat etmemiz gerekiyor. Şuna dikkat etmemiz gerekiyor. E, etrafta, yani o chunklar içerisinde bulunan, üstünüzde falan bulunan, e, şey varsa, mağara varsa bunları çok iyi ışıklandırmaya dikkat ediyor, dikkat etmeniz lazım. Çünkü hani orada ne kadar az yaratık çıkarsa o kadar fazla aşağıda slime ortaya çıkar. Çünkü hepsi kotadan yiyor, yani söylediğim gibi. Bu kotadan yememeleri için de dikkatli olacaksınız. Evet, Bedrock'a ulaştım şu anda. E, beşinci kat benim zeminim olacak. Şimdi bakalım ne tarafa doğru kazmam gerekiyor. otuz iki eksi yüz kırk beş oldu. Evet, bu tarafa eksi yüz yetmiş altıya kadar kazacağım. E, şu bedrock için hatta biraz daha şey yapabilirim. Bir level daha üste çıkabilirim. Evet, buradan eksi yüz yetmiş altıya kadar kazacağım ki belli bir yükseklikte de kazmak istiyorum ki hani hem nefes alabileceğimiz boşluk olsun hem de, e, alan yeter, yeterince geniş olsun onlar için. E, daha sonra bir de sola doğru on altıya kadar kazacağız. Buradan. X on altıya kadar yani. E, ben bu alanı açayım. Daha sonra geri döneceğim. Evet, gördüğünüz gibi bu alanı açtım tamamen. E, şurası, burası iki chunk büyüklüğünde. Bu iki chunk'ta da slime'lar çıkacak. Bu arada bura, bu seviyelerde kazarken bol bol işte elmas falan, altın, redstone vesaire her türlü kaynağı bulabiliyorsunuz. Dolayısıyla hani böyle bir şey yapmanız aynı zamanda bu şekilde de işinize yarayabilir. Zaten daha efektif, e, madencilik için rehberde hazırlayacağım ilerleyen günlerde. Burasının çok iyi aydınlanması gerekiyor. Slime'lar için aydınlık karanlık fark etmediğinden, e, hiç problem değil bu kadar aydınlık yapmanız etrafı. Ama ya ne kadar aydınlık olursa o kadar az yaratık ortaya çıkacağından, e, bunu yapmanız lazım. Şimdi, e, hard'ı alayım. Etrafa bakalım. Acaba yakınlarda bir mağara falan var mı? Çok yakınlarda olmadığı sürece sorun yok diyecektim ama şurada var bir şeyler. Ama bizim çanka girmiyor. Sanırım etki etmez o.
Ee, bir yukarı çıkalım, biraz uzaklaşalım falan. Sonra geri geliriz. Hatta ben gelip kontrol edeyim. Slime çıkınca, e, devam ettiririm videoyu. Şimdilik durduruyorum. Evet, iniyoruz aşağı ve slime sesi duydum. Sanırım çıktılar. Hayır. Çıkmamışlar. <laughs> Yani o zaman biraz daha bekleyeceğiz. Ee, hemen çıkmaları şart değil. Ee, biraz burada beklesin bu karakterim. Sonra, e, devam ederiz videoya. Slime çıkınca. Evet, sonunda spa-, bir tane spawn olabildi slime. Bu en büyük boy slime'lardan. Aa, niye şey vermedi? Hmm, peki döverek öldürelim. Niye bölünmediğini anlayamadım ama. Ha, bakın minikleri öldürünce slime ball vermesi lazım ama yine vermedi. Ha işte evet, sonunda bölündü. Böyle bölünüyorlar ve minikler ölünce slime ball çıkıyor gördüğünüz gibi. Çok şirin değiller mi? <laughs> Şu an bir slime ordusu geliyor üzerime. Şunları alalım da. Bunlar işte sticky piston yaparken kullanılıyor ve slime çiftliğimizde bu şekilde yapabiliyoruz. Ki oldukça işe yaradığını görmüş olduk böylece. E, şöyle bir şey var. S-, e, her mob spawn olurken bunların bir, e, iptal etme şansı var spawn'u. Yani doğacağı varsa doğmuyor yaratık. Ve bu oran slime'lar için yüzde doksan, yani yüzde doksan olasılıkla siz ne kadar iyi şartlar sağlarsanız sağlayın ortaya çıkmıyor. Ancak her tick'te, yani sıfır nokta bir saniyede sanırım, e, oyun yeniden sorguluyor ne kadar yaratık var o chunk'ta ve işte kaç tane daha çıkma hakkı var falan gibi. Burası aydınlık olduğu için başka bir şey çıkartamıyor. E, başka bir tip yaratık çıkartamıyor. Ve sürekli sorguluyor burayı, işte on beş tane mob oldu mu olmadı mı oldu mu olmadı mı diye. E bakıyor Olmamış. O zaman sürekli slime çıkarmaya çalışıyor. yüzde doksan çıkmama şansı olsa bile bu slime'ı sürekli çıkarmaya çalıştı, çalıştığı için, başka bir şey de çıkartamadığı için eninde sonunda slime'lar çıkıyor. Ama biraz uzun zaman alıyor işte slime'ların çıkması. Gördüğünüz gibi yani bu şu anda üç gün sonrası, e, ilk kazdığım zamandan ki yani biraz da şey yaptım. Orada işte başka mağaralar falan vardı etrafta. Onların hepsini aydınlattım. E, çünkü aydınlatmazsanız işte dediğim gibi, e, mob kotasını diğer yaratıklar dolduruyor ve slime'lar çıkamıyor. Ama işte bu şekilde önüne geçiyorsunuz ve ondan sonra slime'larınızla mutlu bir hayat sürebilirsiniz. Slime çiftliği işte güzel bir şey çünkü bakın on altı tane slime ball oldu. Şimdi on altı tane falan sanırım sticky piston yapabileceğim. Ama bunları yapmayı daha sonraki videolarda öğreteceğim. Henüz şey yapmadım yani, önce redstone kullanımını öğreteceğim. Biraz daha sonra piston ve sticky piston göstereceğim. Sonra bunların birleşimiyle beraber güzel, e, aletler falan yapacağız. Ama sticky piston için gereken en önemli, e, malzemeyi nasıl alacağınızı öğretmiş oldum bu bölümde. E, daha fazla slime için yapabileceğiniz şey, yani şansınız varsa eğer, ben de mesela iki tane chunk, yeşil chunk yan yanaydı ya o şeyde, haritada, işte onda, e, daha fazla olabiliyor, işte üç dört tane falan yan yana olabiliyor. O zaman on altı on altılık üç dört tane alanınız oluyor. Yani bunun zaten çok büyük bir alan. Bundan çok daha büyük bir alan oluyor. Dolayısıyla orada çok daha fazla, e, slime ortaya çıkabiliyor. Ve bu gayet, gerçekten iyi bir şey ki slime'lar <laughs> merdivenden tırmanabiliyorlar sanırım. İlginç bir şekilde. Bilmiyorum. Buraya düştü şeyi. Evet işte slime çiftliğimiz böyle oluyor. Bedrock'a gelene kadar kazıyorsunuz. Dümdüz olmasına dikkat edin. Bedrock en üst seviyesi, e, beşinci katta başlıyor Bedrock. beş ile sıfır arasında Bedrock var yani. E, sizin şeyiniz zemin beşinci kat olacak. Şu beşinci kat yani. İlk bulunduğunuz yerde altıncı kat oluyor. Çünkü beşinci katın altında dördüncü katta yaparsanız burası boş olur. Burası bedrock olur. Bedrock'ı kıramayacağınız için de düz bir zemin elde edemezsiniz ve saçma olur. O yüzden beşinci ve on altıncı level arasında yapabilirsiniz ki bu zaten on altıncı level'dan daha aşağıda ama sonuçta e, slime'ların çıkması için üç boşluk yeterli olacaktır. Yani bu yani şuradan itibaren doldursanız bile duvarı pek bir şey fark etmeyecek aslında ama ben geniş alan olsun dedim iyice görün diye. E, on altı on altıdan işte iki chunk, burası ortası falan oluyor sanırım. Oraya kadar da gidiyor. İkisi de yeşildi. Ve gördüğünüz gibi gayet de etkili oldu işte. Bol bol slime çıktı. Yalnız aletle öldürmemeye dikkat edin. Ellerinizle öldürün slime'ları ki, e, verdikleri, yani böyle ikiye bölünsünler, slime ball versinler, yoksa gördüğünüz gibi aletle öldürürseniz yok olup gidiyorlar.
E, bunu yapmaya dikkat ettiğiniz sürece ve biraz sabrettiğiniz sürece bu gö- göstermiş olduğum, e, çiftliği kurup bir, yani kendinize oyun içindeki iki günde bir falan bol bol, e, sticky piston malzemesi bulabilirsiniz ki zaten sticky piston'dan hani böyle yüz iki yüz tane falan yapmanız gerekmeyeceği için muhtemelen hani çok büyük bir karmaşık proje, yani dev bir asansör falan yapmayı planlamıyorsanız gerekmez. O yüzden de hani gayet yeterli ve etkili bir çiftlik olmuş oluyor. E, bu videodan da bu kadar. E, önümüzdeki günlerde yeni rehberlerle karşınızda olmaya çalışacağım. Şimdilik hoşça kalın ve elmasınız bol olsun.